Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM marketlerde sıvı yağ fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Sırım Rivella zeytinyağı iki litre. Değerli takipçilerim, BİM marketlerde satış fiyatı üç yüz seksen beş T L. Şöyle Komili'nin var, Rivella diyorlar. Burada geleneksel lezzet diyorlar. Natural sızma zeytinyağı iki yüz yirmi dokuz T L. Rivella'nın zeytinyağısı var. Bu da yüz doksan dokuz T L. Şöyle devam edelim. Sırım natural sızma zeytinyağı var. bir litre oluyor şöyle gördüğünüz gibi. Bunun ise satış fiyatı BİM marketlerde iki yüz otuz beş T L. Şöyle bakalım. Sole ayçiçek yağı var. Bu da beş litre oluyor değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatı BİM marketlerde yüz doksan beş T L. Bir yağ ayçiçek var. Bu da beş litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı iki yüz on yedi T L BİM marketlerde. Sole markalı ayçiçek yağı var. iki litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı seksen yedi lira elli kuruş. Şöyle Sole markalı ayçiçek yağı var. Bu da bin mililitre oluyor. Bunun ise satış fiyatı BİM marketlerde kırk sekiz lira elli kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz.